Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gir.
Eyvallah.
Bin ulan arabaya.
Ne oluyor be?
Hadi bin dedim.
İleride daha geniş bir eve taşınırız. Belki de başka bir şehre gideriz. Deniz kıyısında bir kasaba buluruz. Orada bir dükkan açarım.
Niçin gidelim İstanbul'dan?
Çok kalabalık burası. Yaşanır gibi değil. Çok da pahalı. Başka neden olsun?
Nedir bu? Neden silah? Sandıkta, en üstte, eline attığın yerde, neden? Dışarıdan gelecek olan bizi nasıl bulur diyordun. Ne demek istedin?
İti serserisi çok buraların. Bakarsın lazım olur.
Benim ağzım süt kokmuyor. Sen ki mert, yiğit bir erkeksin. Ben nasıl her şeyimi söyledimse sana, sen de dobra dobra anlatacaksın. Sana kul köle olmuşum. Saklama Seyyid.
Babamı vuranı öldürüp on iki yıl yattım. Cezamı çekerken kan davasından da mapusluktan da yıldım. Nefret ettim. Lakin karşımdakiler hem inatçı, hem cahil, hem korkak. Peşimdeler diye. Yeni bir fenalık olmasın diye saklıyorum bu silahı.
Ustam hasta yatıyor.
Neymiş hastalığı?
Bilmiyorum. Yengem bir iki gün gelemeyecek dedi.
Öyleyse ben gideyim, bakalım bir isteği var mı? Sen cilayı hazırla.
Hı hı.
Koca şehir, kolay mı Ömer? Koca İstanbul'da Seyyid gibisini bulmak kolay mı?
Beni uyutmak sana mı kaldı? Yaşına başına bakmam, kopartırım boynunu. Yarına kadar izin. Seyit'in yerini buldun buldun. Bulamadın, senden başlayacağım ona göre.
Baksana aslanım, Seyyid burada mı?
Az önce gitti.
Bir dakika. Nereye?
Ustam hasta, onu görmeye gitti.
Çok kalır mı?
Bilmem.
Gelince söyle. Berber geldi. Çok mühimmiş de. O anlar. Unutmazsın değil mi?
Unutmam.
Hah.
Amca buyur, bir şey mi var?
Seyyid yok mu?
Gelecek.
Tez gelir mi?
Bilmem.
İyi. Bekleyeceğim onu.
Kuloğlu sokak hangisidir?
Şuradan gir, çeşmenin yanından sola sap.
Dükkana haber bıraktım. Gel gelelim içime sinmedi.
Peşindeler mi? Geldiler mi?
Mavilerin Ömer burada. Sıkıştırıyorlar.
Nerede kalıyormuş?
Seyit'e haber ver. Durmayın, durmayın burada, gidin.
Seyit'i bulur söylerim.
Çabuk olun.
Nerede çarptı kamyon?
Meyhaneden çıkışta kabahat bende, içkiliydim.
Bir kahve içer misin?
İçerim.
Peki.
Kim dövdü seni?
Ne dövmesi, anlattım ya.
Bu kamyon işi değil, kim dövdü seni?
Aa, çek elini, canım acıyor.
Kadın davası mı?
Aa, evet, hem de ölümüne.
Bırak palavrayı, doğru söyle.
Durma, eve git, Sedef'e git. Bir halt ettim. Çektikleri sopaya dayanamadım. Yerinizi söyledim onlara. Durma, git Seyit, kızı koru.
Gelmedi Seyyid.
Evine uğramıştır belki.
Evi yakın mı?
Eh, buyur götüreyim.
Yok. Hele iyice tarif et bakayım.